Kardeşim, aldığını yanlış alma. Bak yanlış aldın orayı. Onu anlatan öyle anlatmadı. Oğulluğunun dedi. Oğulluğunun. Oğlunun demedi. Tamam mı?
Oğul.
Oğulluğunun. Araplarda biliyorsun evlat edinmek çok çok meşhurdu. Evlat edinmek. Zeyd de, Zeyd İbni Haris. Zeyd ismindeki bu Peygamber Efendimizin oğluydu. Halasının kızı Zeynep'i onunla evlendirmişti. Sonra onlar geçinemedi. Bu azatlı köleydi. Zeynep asil bir hanım idi. Peygamberin halasının kızı Zeynep asıl bir hanım idi. Pek geçinemediler. Geçinemediği gibi Allah-u Teala Hazretleri Kur'an'da ayetle, tamam mı? Ayet-i kerimeyle emsik yedeke ayet-i kerimeyle ve mâ kâne li mu'minin en yektule mu'minen illâ hata ve men katele mu'minen hata ve mâ kâne li mu'minin ve lâ mu'minin izâ kadallâhu ve rasûl emren en yekûne lehum khîretun emrihim ve men yasılâ rızkı ve iztekûlü lillezî en'amallahu aleyhi ve en'amte aleyhi emsik aleyke zevceke vettekillâhe ve lâ tuhfi fî nefsike vallahu mubdî ve tahşenas vallahu en tehşâ. Tamam. Emsik. Bu ayeti kerimeyle Allahu Teala bu evlatlık, tamam mı? Evlatlığın boşadığı bir hanım alınmaz geleneğini Allahu Teala kaldırdı. Tamam. Bunu yasak etti, kaldırdı. Herkes alabilir evlatlığının hanımını dedi. Emsik aleyke zevceke vettekillah ayeti ve diğer bir ayeti daha. Ha? Diğer başka bir ayet-i kerimede de bu kaldırıldı. Yani oğulluğun, evlatlığının sonra bu hanımı, bu halasının kızını, bu Zeynep'i Peygamber Efendimiz nikah etti.
Zaten
Bu kadar. Yoksa oğlunun oğlu değil, oğullu, oğullu.
orada şey yok değil mi hocam? Oğul onun.
Yanlış ezberledin. Bu uzun bir meseledir. Burada ben kısa olarak anlattım onu.
Zaten kan bağı olmuyor onlarla. Kan bağı diye bir olay yok.
Kan yok ki.
Yani tamamen dışarıdan gelmiş oğulluk olan. Bir de devam ediyor.
Aziz kardeşlerim, ben size şimdi bir şey söylesem hoplayacaksınız yerinizden.
Heh.
Öyle mi? Ama böyle şeyleri söylemek istemiyorum ama geldi sırası. Söyleyeyim mi?
Çok şeyse söyle istersen ama yani yine kafalar kurcalanmasın.
Bir adamın <clears throat> zinasından doğan kızı bir adam, adamın kızı ha, adamın zinasından doğan, büyüyen kızı o adamla evlenebilir.
Allah Allah.
Hoplamayın. Yok. Bunu söylemek istemez ama olur, olur mu? Olur. Niye?
Ama
O geçerli değil ki o. O onun evladı sayılmaz. Tamam mı?
peki onun kanından değil mi?
Kanı manı burada değil, burada nikah meselesi var.
Ha yani velev ki o adamın gerçek kızı olsa dahi diyorsun.
Ya
Yani gerçek derken zina yoluyla.
zina yoluyla meydana gelen kızı bu zina eden adam
Zina yoluyla. Yani şimdi adam gitti Batum'a. Orada oldu bir kızı.
hı.
O kız orada büyüdü.
Hı.
5-10 15 sene sonra, 20 sene sonra adam gitti o kızla evlendi.
Hı. Evet. Bu kıyameti koparmayın. Bu ama söylemez, istemezdim. Geldi sırası, söyledim.
Söylet.
Bakın neler oluyor yani. Onun için Zeyd de efendim hanımı da geçinemedi. Peygamber Efendimiz oğulluğunu aldı ve bu geleneği kaldırdı.
He.
Evlatlığın hanımı, boşadığı hanımı alınmaz geleneği var ya, bu da kaldırıldı. Ayet-i kerimeyle kaldırıldı. Emsik aleyke zevceke vettekillâhe ve la tuhfi fî nefsike mallahu mubdi ve tahşen nas vallahu ehakka en tahşâ. Ve ma ceale, bir daha, bir ayet daha. Ve ma ceale ed'iyâekum ebnâekum. Evlatlığınızı oğlunuz gibi yapmayın. Zâlişum kavluşum bi efvâişum vallahi yekûl hakke ve huve yedisem. Ud'ûm li âbâihim huve eksatu indallah. Bu ayetlerde bu mesele hakkındadır. Tamam mı? Neshedilmiştir. Ve mâ ceale, evet. Ve mâ ceale ed'iyâekum. Ed'iyâ işte evlatlık. O çoğuldur o. Ed'iyâekum ebnâekum. Zâlikum kavlukum bi efvâikum. İşte bu ayet-i kerimeyle bu lağv edilmiş, kaldırılmıştır. Ve dolayısıyla ondan sonra Resul-i Ekrem Allah'ın müsaadesiyle Celle Celaluhu. Ya bunu fitneler eline alır da bundan çok fitneler doğmuştur biliyor musun? Bu hadiseden. Çok fitneler körüklemiştir. Resul-i Ekrem'e inanmayanlar, peygamberi sevmeyenler, münafıklar bunu çok alıp koymuşlar, almış koymuşlar. He? Evet vardır öyle. Evet. Bunları pek konuşmuyoruz biz ki münafıklara yem vermeyelim diye.
Hı.
Hadi bakayım.
Zaten.